Kanal üç ekranlarından mutlu akşamlar değerli izleyenler. Ana haber bültenimizde karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz ana muhalefetin boykot çağrısına tepki gösterdi. Sorumlu bir siyasetçi ülkenin firmalarını hedef göstermez dedi. Yılmaz, protestoların ekonomiye ve Merkez Bankası'na etkisine yönelik de açıklamalarda bulundu.
Muhalefet her zaman yapıcı eleştirilerini, önerilerini her istediği meşru zeminde ifade edebilir. Ama demokrasi dışı, hukuk dışı bir takım eylemleri güzel kelimelerle, güzel kavramlarla örtmeye çalışmak da takdir edersiniz ki doğru bir yaklaşım olmayacaktır.
Hukuk dışı eylemleri güzelleme yaparak örtmeye çalışmak doğru değil. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz bu sözlerle ülke genelinde yaşanan sokak olaylarını değerlendirdi. C N N Türk'te katıldığı programda açıklamalarda bulunan Yılmaz'ın muhalefete yönelik eleştirileri de vardı. Boykot çağrılarının ekonomiyi hedef aldığını söyledi.
Halkımızın bu boykotu da olumlu tepki verdiğini söyleyemeyiz. Sokaklara da baktığınızda, verilere de baktığınızda boykotun tutmadığını söyleyebiliriz. Bakın siz ekonomiyi hedef alıyorsunuz. Ana muhalefet partisi iktidara zarar vereyim derken bütün ülkeye, milli menfaatlere, ekonomiye zarar verir bir pozisyona düşmüş durumda.
Cevdet Yılmaz boykot çağrısı yapan C H P lideri Özgür Özel'i eleştirdi.
Firmaların ismen zikredilip e, Hakan Bey boykot çağrısı yapılması bir defa son derece yanlış. Siyasetçi bunu yapamaz. Sorumlu bir siyasetçi ülkenin milli yerli firmalarını hedef gösteremez. Bunu gösteriyorsa iktidarla kavga etmiyordur, toplumla kavga ediyordur. Toplumun ekonomisiyle kavga ediyordur.
Yılmaz, İstanbul Büyükşehir Belediyesi yönelik soruşturmalar sonrası ekonomide yaşanan dalgalanmaları değerlendirdi. Dönemsel etkilenmelere karşı gerekli tedbirleri aldık dedi.
Bu tür dönemsel etkilenmeler her zaman olabilir. Yani hiç etkilenmedi dersek doğru değil. Finansal piyasalarda belli bir etkilenme oldu ilk günlerde özellikle. Evet. Sonra yavaş yavaş bu duruldu. Daha sonraki dönemde bütün kurumlarımız koordinasyon içinde gerekli tedbirleri aldılar. Dolayısıyla piyasalarda belli bir e, durulma yaşamış olduk.
Yılmaz, Merkez Bankası rezervlerinin eridiği iddialarını yalanladı.
Merkez Bankası bir e, rezervlerini kullandığı zaman bunlar buharlaşmıyorlar. Sanki buharlaştı gitti. Böyle yakma, buharlaşma diye bir şey söz konusu değil.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Türkiye ile Avrupa Birliği arasında artan diyalog sürecine de değindi. Avrupa ile ortak menfaatlerimiz var dedi.
Bizim e, Avrupa Birliği ile ortak bir geleceğimiz var. Ortak menfaatlerimiz var. Bu başlayan diyalog sürecinin ben her düzeyde devam etmesi gerektiğine inanıyorum. E, sadece güvenlik değil, Vize kolaylığından gümrük birliğine her alanda ilişkilerimiz için yeni bir fırsat oluşmuş görünüyor.
Yılmaz, Trump'ın gümrük vergisi kararlarının Türkiye için avantajlı göründüğünü söyledi.
Şu an itibariyle bizim avantajımıza gibi e, görünüyor. Ama şunu da unutmamamız lazım. Bu yükselen tarifeler diğer Amerikan pazarına mal satan ülkelerin başka pazarlara daha agresif girmelerine de yol açabilir. Dolaylı etkileri olabilir.
Cumhuriyet Halk Partisi yarın olağanüstü kurultaya gidiyor. Mevcut Genel Başkan Özgür Özel'in ilk rakibi Antalya Muratpaşa Belediye Başkanı Ümit Uysal oldu. Özgür Özel ve Ümit Uysal, C H P'nin yeni genel başkanı olmak için yarışacak. C H P Parti Meclisi ve Merkez Yönetim Kurulu'nda da değişiklik yapılması gündemde. İşte Cumhuriyet Halk Partisi'nin yirmi birinci olağanüstü kurultayına giden süreçteki detaylar.
Cumhuriyet Halk Partisi olağanüstü kurultaya gidiyor. Delegeler kurultayda genel başkan ve parti meclisi seçimi için oy kullanacak. C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in ilk rakibi belli oldu. Antalya Muratpaşa Belediye Başkanı Ümit Uysal, olağanüstü kurultayda genel başkan adayı olduğunu açıkladı. Aday olabilmek için kayıtlı bin üç yüz yirmi üç delegenin yüzde beşinin imzası gerekiyor. C H P'nin yirmi birinci olağanüstü kurultayında Özgür Özel ve Ümit Uysal genel başkan olabilmek için yarışacak. İsmi uzun süredir adaylık için tartışılan eski Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu ise tartışmalara son noktayı koydu. Kılıçdaroğlu sosyal medya hesabından aday olmayacağını açıkladı. Özgür Özel kendisinden önce görev yapmış genel başkanları telefonla arayarak kurultaya davet etti. C H P'nin eski genel başkanları Altan Öymen, Hikmet Çetin ve Kemal Kılıçdaroğlu ile eski S H P Genel Başkanı Murat Karayalçın'ın kurultaya katılması bekleniyor. C H P'nin otuz sekizinci kurultayında Özgür Özel'e destek veren Ekrem İmamoğlu ise kurultaya destek mesajı yolladı. İmamoğlu mesajında Özel'e desteğinin tam olduğunu ifade etti. İnanıyorum ki kapsayıcı, kucaklayıcı bir liste yapacak dedi. Kurultayın ardından yolsuzluk soruşturması kapsamında tutuklanan İmamoğlu için destek mitingi düzenlenecek. C H P'nin Kasım iki bin yirmi üçte düzenlediği otuz sekizinci olağan kurultayına ilişkin usulsüzlük soruşturması başlatılmıştı. Partiye kayyum atanması riskini ortadan kaldırmak için olağanüstü kurultay kararı alınmıştı. Olağanüstü kurultayda parti politikalarını belirlemede en üst organ olan parti meclisi ve M Y K'daki isimlerde de değişiklik yaşanması bekleniyor.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı görevinden uzaklaştırılan Ekrem İmamoğlu ve doksan dokuz şüpheli hakkında yürütülen yolsuzluk soruşturması sürüyor. Soruşturma kapsamında tanıkların verdiği ifadeler ortaya çıktı. Tanık ifadelerinde İ B B'nin ihale işlemleri, otuz sekizinci C H P kurultayındaki usulsüzlük iddialarına kadar birçok detay var.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yürütülen yolsuzluk soruşturması kapsamında Ekrem İmamoğlu tutuklanmış ve görevinden uzaklaştırılmıştı. İmamoğlu ve doksan dokuz şüpheli hakkında irtikap, rüşvet, nitelikli dolandırıcılık, kişisel verileri hukuka aykırı ele geçirmek ve ihaleye fesat karıştırmak suçlarından yürütülen yolsuzluk soruşturması sürüyor. Soruşturma kapsamında tanık ifadeleri alınmaya devam ediyor. Tanık ifadelerinde İ B B ve iştirak şirketlerinin reklam verme iş ve işlemleri, C H P'de Özgür Özel'in başkan seçildiği kurultaydaki usulsüzlük iddiaları gibi birçok detay yer aldı. Tanık H Ş ifadesinde şüphelilerden Servet Yıldırım'ın kendisine delegelere harcanan paralarla ilgili anlattıklarını aktardı.
C H P'nin genel kurultayında bir milyar iki yüz milyon lirayı Berber Yaşar'ın döviz ofisinde dövize çevirip delegelere verdiklerini, Kiptaş'ın yetmiş dairesini delegelere dağıttıklarını, hatta bir delegenin de bir yıl boyunca Amerika'ya gidiş dönüş uçak biletlerini karşıladıklarını anlattı.
Tanık avukatı M İ bir alışveriş merkezinin avukatı olduğu dönemde alışveriş merkezinin otoparkının ruhsatlandırma sürecinde beş milyon dolar rüşvet teklif edildiğini iddia etti. İfadeye göre İmamoğlu'na yakın isimlerden biri olan Ertan Yıldız'ın Süleyman Atik isimli şahıs aracılığıyla A V M yönetimiyle iletişime geçti. Tanık avukat M İ görüşmede beş milyon dolar rüşvet teklif edildiğini söyledi.
Belirttiği gün ve saat on dört otuzda oraya gittik. Süleyman Atik'ten başka kimse yoktu. Bize resmi sıfatının olmadığını, belediyelerdeki imar işlerini belediyeler adına takip ettiğini, net olarak beş milyon dolar talep edildiğini, taksitlendirme konusunda yardımcı olacağını söyledi. Kendisine bunun tarafımızca kabul edilemeyeceğini, hukuka aykırı olduğunu belirttim. Bu görüşmeyi de müvekkilime anlatacağım ancak şirket adına teklifinizi reddediyorum dedim.
İ B B'nin iştirak şirketlerinden Kültür A Ş'nin eski avukatı da soruşturmada tanık olarak ifade verdi. Tanık S N ihaleleri organize eden kişinin soruşturmada şüpheli sıfatıyla tutuklu bulunan Medya A Ş Başkanı Murat Ongun olduğunu iddia etti. S N ihalelerde yapıldığı iddia ettiği usulsüzlükleri anlattı.
Bahsettiğim ana ihalelerin kaç parçaya ayrılacağı ve bu üç firmanın hangisinin hangi ihaleye davet edileceği Genel Müdür Serdal Taşkın ve Genel Müdür Yardımcısı Doğan Hamit Doğruer tarafından ihale işlemlerini yapmak üzere tarafıma bildirilmiştir. Davet edilecek firmalara hali hazırda çalışmakta olduğumuz firmalardan da birkaç firma eklenmesi talimatı yine bu şahıslarca tarafıma bildirilmiş ve neticede belirlenen firmalar firma davet yazıları hazırlanarak Serdal Taşkın'ın onayına sunulmuştur. Yapılan ihaleler kimin hangi teklifi vereceğinin önceden belli olduğu ihalelerdir. Hangi firmanın hangi ihaleyi alacağı Ekrem İmamoğlu ve Murat Ongun tarafından belirlenir ve bu doğrultuda teklif bedelleri de Serdal Taşkın tarafından belirlenir.
Elektriğe yüzde yirmi beş zam geldi. Evlerde kullanılan elektrikte yüz kilowatt saat kullanan bir tüketici iki yüz elli dokuz lira faturayla karşılaşacak. Konutlarda kullanılan doğalgaz fiyatında ise artış yapılmadı.
Üretim ve dağıtım maliyetlerinde yaşanan artış zam getirdi. Elektrikte konut abonelerine yüzde yirmi beş zam yapıldı haberi Enerji Piyasası Denetleme Kurumu duyurdu. yüzde yirmi beşlik fiyat artışıyla beraber yüz kilovat saat elektrik tüketimi olan bir mesken abonesi için ödenecek tutar iki yüz elli dokuz liraya yükselecek. Kamu ve özel hizmetler sektörü de fiyat artışından etkilendi. Kamu ve özel sektör elektrik aboneleri için yüzde on beş artışa gidildi. Elektrikte fiyat artışı sanayi abone grubuna yüzde on ve tarımsal faaliyetler abone grubuna da yüzde on iki virgül dört olarak yansıdı. Öte yandan Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu doğalgaz fiyatları için de yeni düzenleme yapıldığını açıkladı. BOTAŞ doğalgaz toptan satış fiyatları kapsamında sanayi tüketicileri için ortalama yüzde yirmi, elektrik üretim santralleri içinse ortalama yüzde yirmi dört virgül iki oranında artış yapıldı. Doğalgazda ise mesken abonelerine artış yapılmadı. Zamlı tarifeler hayata geçirildi. Fiyat artışları yeni faturalara yansıyacak.
Türkiye ve Azerbaycan arasındaki enerji işbirliğinde yeni bir dönem başlıyor. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Azerbaycan'da üretilen elektriği Türkiye üzerinden Avrupa piyasalarına iletmek için çalışma başlattıklarını duyurdu.
Başta yenilenebilir enerji olmak üzere Azerbaycan'da ve aslında bu coğrafyada üretilecek elektriğin Türkiye'ye Gürcistan üzerinden ve Nahçıvan üzerinden iletimiyle alakalı bir çalışmanın içerisindeyiz. Elbette bunu Avrupa piyasasıyla da birleştirmek istiyoruz.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Güney Gaz Koridoru on birinci Danışma Kurulu ve Yeşil Enerji Danışma Konseyi üçüncü Bakanlar Toplantısı için bulunduğu Azerbaycan'da konuştu. Türkiye ve Azerbaycan arasındaki enerji işbirliğinde yeni safhanın açıldığını duyurdu. Elektrik alanında ilişkiler yoğun bir şekilde gelişmeye başladı dedi.
Hedefimiz tabii ki bu kapasiteleri arttırmak. Özellikle burada yenilenebilir enerji üretilen, yenilenebilir enerjiden üretilen elektriği Türkiye'ye ve Türkiye üzerinden de Avrupa piyasalarına aktarmayı hedefliyoruz.
Hazar Havzası'ndaki doğalgazın Türkiye üzerinden Avrupa'ya taşınmasını sağlayan Güney Gaz Koridoru'nun dünya çapında bir proje olduğunu vurguladı.
Güney Gaz Koridoru bugün Türkiye'nin ve Avrupa'nın arz güvenliğine hizmet eden çok önemli bir proje haline geldi. Hedefimiz on altı B C M olan kapasitesinin otuz otuz bir B C M'lere çıkması. Dolayısıyla bu anlamda Türkiye zaten önemli bir pazar olarak, önemli bir doğalgaz ülkesi, merkezi olarak üzerine düşeni her zaman olduğu gibi bundan sonra da yapmaya hazır.
Bayraktar, Türk Devletleri Teşkilatı kapsamında enerji alanındaki işbirliklerine de değindi. Azerbaycan'la geliştirilen ikili işbirliğini çok taraflı bir şekilde Türk devletlerine yaymak istediklerini ifade etti.
Küresel gelişmeler nedeniyle altın fiyatları rekor kırarak son yılların en yüksek seviyesine ulaştı. Yatırımda güvenli liman altına talep arttı, sahtecilik olayları da çoğaldı. Kuyumcular başka madenler karıştırılarak değeri düşürülen sahte altına karşı vatandaşları uyarıyor.
Küresel etiketler ve iç siyasetteki gelişmeler, son dönemde yaşananlar altın fiyatlarında ardı ardına rekora neden oldu. Yatırım yapmak isteyenlerin güvenli liman arayışı arttıkça fırsatçılar da çoğalmaya başladı. Uzmanlar altının içine başka madenler karıştırılarak değerinin düşürüldüğü sahte ürünler hakkında vatandaşları uyarıyor. Altında sahteciliğe dikkat çeken uzmanlar özellikle el altından piyasaya sürülen altınlardan uzak durulması gerektiğini belirtiyor.
Elden ele dolaşan altınlardan almayacaklar. Yani piyasada alınan altına hepsinin kuyumcunun alınması lazım.
Sahte altını ayırt etmenin etkili bir yöntemi de var üstelik oldukça basit.
Bu taklit, şu gerçek altın. Bunu taktığın zaman bir gram geliyor bak. Ben üstünü karaladım mesela. Bak sese bak. Bildiğin teneke sesi. Ama şuna bir altın tiz sesi var bak. Gördün mü sesi? Şuna bak. Bak bu bir gram, şu bir gram yetmiş beş santim orijinali.
Kuyumcular yükselişin devam etmesini bekliyor. Yatırım yapmak isteyen vatandaşlara ise bilezik ve cumhuriyet altını alabilecekleri tavsiyesinde bulunuyor.
Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu Genel Başkanı Bendevi Palandöken perakende yasası çağrısı yaptı. Perakende yasasının bir an önce güncellenmesi gerektiğini belirten Palandöken, enflasyonun ancak bu şekilde düşürülebileceğini söyledi.
Perakende sektörünü düzenleyen yasadaki eksiklerin giderilmesi lazım. Dünya nasıl yapmışsa biz de öyle yapacağız.
Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu Genel Başkanı Bendevi Palandöken haksız rekabetin önüne geçebilmek için perakende yasasının güncellenmesi gerektiğini söyledi. Piyasada rekabet edecek aktör sayısı azaldıkça fiyatların yükseleceğine dikkat çekti. Tekelci bir zihniyetle mal stoklanabileceğini kaydetti.
Bu perakende yasasının çıkmaması enflasyonla mücadelede en önemli e, materyal olarak kullanılması lazım gelirken en arka sıralarda gündeme geliyor gibi oluyor.
Esnaf ve sanatkarın sıkıntısı kuralsızlıkta diyen Palandöken enflasyonu düşürebilmek için perakende yasasının önemine değindi.
Esnaf sanatkarın önünün açılmasıyla ülkemizde yaklaşık üç milyon esnafın geçim kaynağı olan haksız rekabetin karşısında bir kuralla müdahale edilmesi lazım. Bu enflasyonu ancak o şekilde düşmesi mümkün.
TESK Başkanı Palandöken mevcut yasalardaki eksiklikler giderilmeden sadece üç beş iş yeri denetimiyle fiyatların kontrol altına alınamayacağını ifade etti.
Bu rekabetin e, kuralların koyulmasında da perakende yasasındaki eksiklerin giderilmesi şart. Ceza caydırıcı bir şey. Cezanın yazılması, yazılmasına gerek yok. Kuralı koyduktan sonra hiç cezaya da gerek yok.
Yılın ilk üç ayında gayrimenkul satışları rekor kırdı. Türkiye genelinde satılan gayrimenkul sayısı altı yüz doksan beş bine yaklaştı. Tapuda gerçekleştirilen işlemler ise dört milyon sekiz yüz bini buldu.
Konut, arsa, tarla, işyeri ve ticari taşınmaz satışlarında yükseliş sürüyor. Ocak-Mart döneminde tüm gayrimenkul satışları yüzde sekiz virgül üç arttı. Tapu dairelerinde yapılan işlem sayısı dört milyon sekiz yüz bine ulaştı. Ocak ayında gayrimenkul satışları iki bin yirmi dördün aynı dönemine göre yüzde yirmi virgül iki artarak iki yüz otuz sekiz bin dokuz yüz otuz sekize ulaştı. Şubat ayında satışlarsa yüzde yedi yükselişle iki yüz otuz iki bin yedi yüz elli altı olarak gerçekleşti. İlk çeyrek birlikte ele alındığında ise tüm gayrimenkul satışları tüm zamanların rekorunu kırdı. Bu dönemde yüzde sekiz virgül üçlük artışla altı yüz doksan dört bin altı yüz yirmi sekiz gayrimenkul satıldı. Ocak-Mart döneminde tapu dairelerinde toplam dört virgül sekiz milyona yakın işlem gerçekleştirildi. Bunun yaklaşık altı yüz doksan beş bininin satışlar, üç yüz kırk dört binini ipotekler oluşturdu. İntikal için yüz altı bin, düzeltme için otuz altı bin, kamulaştırma için de on yedi bin işlem yapıldı. Tapuda gerçekleştirilen işlemlerden elde edilen harç geliri de yüzde yetmiş iki virgül beş artarak yirmi sekiz milyar sekiz yüz otuz iki milyon liraya yükseldi. Uzmanlar faiz oranlarının düşmeye başlamasının, konut fiyatlarındaki artış beklentisinin ve kiraların yüksek olmasının vatandaşları konut alımına yönlendirdiğini dile getiriyor.
Günlerdir etkisini sürdüren soğuk ve yağışlı hava hafta sonunda da etkisini sürdürmeye devam ediyor. Hafta sonu yurt genelinde yağış bekleniyor.
Sıcaklıklar düşecek, günlerdir etkisini sürdüren yağışlı hava hafta sonunda da devam edecek. Meteoroloji Genel Müdürlüğü on bir il için sarı kodlu uyarı verdi. Tahminlere göre yurt genelinde parçalı bulutlu hava etkili olacak. Güney ve İç Ege, Akdeniz, İç Anadolu, Karadeniz'in iç kesimleri, Doğu Anadolu'nun batısı, Güneydoğu Anadolu'yla bazı illerde sağanak bekleniyor. Meteoroloji Adıyaman, Antalya, Bingöl, Bitlis, Diyarbakır, Elazığ, Malatya, Siirt, Tunceli, Batman ve Şırnak içinse sarı kodlu alarm verdi. Meteoroloji Genel Müdürlüğü ani sel, su baskını, hortum, heyelan, kar yağışı alan yüksek kesimlerde buzlanma ve don olayı, yerel dolu yağışı, yağış anında kuvvetli rüzgarla ulaşımda aksamalar gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunması konusunda uyardı. Peki üç büyük şehirde hava nasıl olacak? İstanbul'da sağanak yağışın Avrupa yakasında yerel şekilde etkili olacağı tahmin ediliyor. Yağışın pazar günü ve sonrasındaki günlerde ise etkisini sürdürmesi bekleniyor. Başkent Ankara şiddetli yağışa teslim oldu. Ankara'da akşam saatlerinde etkili olan şiddetli yağış hayatı olumsuz etkiledi. Çankaya'nın yüksek kesimlerinde ise dolu nedeniyle etraf beyaza büründü. Yollarda oluşan su birikintileri sürücülere zor anlar yaşattı. Bazı evleri ise su bastı. Kentte hafta başına kadar aralıklı yağmur ve sağanak bekleniyor. Tahminlere göre İzmir'de ise güney ilçelerinde sağanak ve gök gürültülü sağanak var.
Yurdun bazı illerinden gelen kar manzaraları kara kış geri mi geldi dedirtti. Van, Erzurum hatta Antalya bile Nisan ayında kar sürprizi yaşattı. İşte yurttan kar manzaraları.
İlkbahar geldi, ağaçlar çiçek açtı derken yurdun doğu ve kuzey kesimlerinde yeniden kar yağışı başladı. Van'ın Başkale ilçesinde kar yağışı nedeniyle bazı araçlar yolda kaldı. İlçede etkili olan sağanak yüksek kesimlerde yerini kar ve tipiye bıraktı. İlerlemekte güçlük çeken sürücüler araçlarına zincir taktı. Tır sürücüleri yolların temizlenmesini bekledi. İlçe kar yağışıyla beyaza büründü. Erzurum'un Aşkale ilçesinde gece başlayan kar yağışı günün ilk ışıklarıyla birlikte şiddetini artırdı. Karayolları ekipleri kar temizleme ve tuzlama çalışmalarına aralıksız devam etti.
Şu anda Kop Dağı'na vurduk arkadaşlar.
Bayburt Erzurum karayolundaki iki bin dört yüz rakımlı Kopdağ geçidinde de kar ve tipi etkili oldu. Tipi sonrası soğuk havanın da etkisiyle yollarda kısmi buzlanma meydana geldi. Olumsuz hava koşulları nedeniyle Kop geçidinde ulaşım kontrollü sağlandı. Hava sıcaklığının düştüğü Erzincan'ın Refahiye ilçesinde de lapa lapa kar yağdı. Vatandaşlar güne karla uyandı. Sis ve kar yağışının etkili olduğu köylerde yollar kapandı. Tunceli'de kar yağışı yüksek kesimlerde etkili oldu. İlkbaharın gelişiyle birlikte çiçeklerin açtığı kentte kar yağması vatandaşlara sürpriz oldu. Gümüşhane'nin Kelkit ilçesinde de kar yağdı. İl genelinde aralıklarla devam eden sağanak yüksek kesimlerde yerini kara bıraktı. Gümüşhane Kelkit arasındaki iki bin rakımlı Pekün Dağı geçidi karla kaplandı. Ve turizm şehri Antalya, Antalya'yı Konya'ya bağlayan Akseki Seydişehir yolu ve bin sekiz yüz yirmi beş metre rakımlı Alacabel'de kar yağdı. bin sekiz yüz yirmi beş metre rakımlı Alacabel'de kısa süren yağış sonrası kar kalınlığı üç santimetreye ulaştı. Ekipler yolda güvenlik önlemleri aldı.
Tüm Mermer, Doğal Taş ve Makineleri Üreticileri Birliği olağan genel kurulu gerçekleştirildi. Genel kurulda yüz kırk üyenin tamamının oyunu alan mevcut Genel Başkan Hanifi Şimşek güven tazeledi.
Tüm Mermer, Doğal Taş ve Makinaları Üreticileri Birliği Olağan Genel Kurulu sektör temsilcilerinin yoğun katılımıyla gerçekleştirildi. Mermer üreticileri ile mermer makinası üreticileri, bölgesel dernek ve çok sayıda sektör temsilcisi firmayı çatısı altında toplayan TÜMMER'de yönetim kurulu güven tazeledi. TÜMMER Olağan Genel Kurulu'nda yeter sayı sağlanmasının ardından TÜMMER yönetiminin üç yıllık faaliyet raporu okundu. Genel kurulda yapılan oylamada yeni yönetim ve denetleme kurulu seçimi yapıldı. üç yıldır başkanlık görevini yürüten Hanifi Şimşek yüz kırk üyenin tamamının oyunu aldı. Şimşek yeniden TÜMMER Yönetim Kurulu Başkanlığı'na seçildi.
Tümmer Yönetim Kurulu Başkanı Hanifi Şimşek, yönetiminin çalışmaları çerçevesinde Tümmer'in sektöre sunduğu katkılarını anlattı.
Üç yılda OMREK, OMREK çok önemliydi. Mermer sektörümüzde yine rakam olarak bir milyar yüz milyon dolar civarında sektörümüzün sırtında bir yük kaldırıldı. Bunu hep beraber gerçekleştirdik. İSFAŞ'ta yine yükleme boşaltma konusunda bu sene yine ciddi anlamda bir katkı sağlandı sektörün cebine. Yine otuz kırk milyon T L civarında bir katkı sağlandı bu yükleme boşaltmadan dolayı.
Şimşek, Yönetim Kurulu Başkanlığı'na yeniden seçilmesinin ardından Kanal üç mikrofonla değerlendirmelerde bulundu. Mermer ve doğaltaş sektörünün ihracat hacminin büyüdüğünü kaydetti.
Bugün yetmiş yedi milyon dolar e, ihracat yap, yaparken doğal taşta bugün e, iki buçuk iki milyar dolar ihracatı gerçekleştiriyoruz. Bunun da yanında makinalarla beraber iki buçuk milyar. Bugün altı milyar dolar doğal taş, madencilik ihracatıyla yapılan bir ülke olarak ihracat gerçekleştiriyoruz. Ama bugün neredeyse üçte birisini e, diyebiliriz ki doğal taş sektöründe gerçekleştiriyoruz. Zor bir iş yapıyoruz.
Bu yıl on üçüncüsü düzenlenen Uluslararası Portakal Çiçeği Karnavalı çeşitli etkinliklerle başladı. Kültür ve sanat etkinlikleri, spor müsabakaları, sınırsız atölye ve etkinliklerle kent sokaklarında rengarenk görüntüler oluşturuldu. Karnaval kapsamında Portakallı Lezzetler Yarışması da düzenlendi.
Adana on üçüncü Uluslararası Portakal Çiçeği Karnavalı keyifli anlara sahne oluyor. Her yıl yurt içi ve yurt dışından milyonlarca ziyaretçinin katılımıyla gerçekleştirilen karnaval kapsamında Portakallı Lezzetler Yarışması gerçekleştirildi. Yarışma tatlı pasta, soğuk sıcak yemekler ve yöresel Adana mutfağı kategorilerinde yapıldı. Yarışmaya katılan şeflerin kentin önemli tarım ürünlerinden narenciye ile hazırladığı yiyecekler jüri üyelerinin beğenisine sunuldu. Jürinin tariflerin sunumu, görünüşü, lezzeti, kokusu ve kıvamı gibi özelliklerine bakarak yaptığı değerlendirmenin ardından dereceye giren şeflere ödül verildi. Yarışmaya kostüm giyen mankenler renk kattı. Adana'nın öne çıkan kırk iki yöresel yiyeceğinin de sergilendiği yarışmada Almanya'dan gelen Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri'nin Avrupa Bandosu da konser verdi. NATO müttefikleri için Avrupa'yı dolaşan grup yabancı şarkıların yanı sıra Adana Köprübaşı şarkısını da seslendirdi.
Portakal Çiçeği Karnavalı'nın fikir öncüsü ve Karnaval Komitesi Başkanı Ali Haydar Bozkurt etkinliklerin coşkulu geçtiğini ve bu yıl daha fazla katılım gözlemlendiğini söyledi.
Bu yıl bir de aktivite sayımız çok fazla. iki yüzün üzerinde etkinlik var. Sanıyorum bu dokuz gün boyunca dünyanın farklı ülkelerinden birçok e, misafirimiz olacak. E, Adana halkı da onları çok sıcak misafir ediyor. Çok güzel görüntüler var sokaklarda. Herkesi bekliyoruz.
Kültür ve Turizm Bakanlığı'nca düzenlenen Türkiye Kültür Yolu Festivali kapsamında karnaval çeşitli etkinliklere on üç Nisan'a kadar sürecek.
Adrenalin tutkunluk, tutkunlarının sabırsızlıkla beklediği rafting sezonu başladı. Türkiye'nin en önemli parkurlarından biri olan Melen Çayı'nda rafting botları suya indi. Düzce'nin Cumayeri ilçesinden geçen çayda heyecan su gibi akıyor.
Doğayla iç içe, suyun gücüyle baş başa Melen Çayı bir kez daha macera severleri çağırıyor. on altı kilometrelik parkur orta zorluk seviyesinde rafting için adrenalin tutkunlarını ağırlamaya hazır. Suyun debisi yükseldi, heyecan zirve yaptı. Eriyen kar sularıyla sezon hem daha hızlı hem de daha keyifli başladı.
Kar sularıyla beraber, yağan yağmurlarla beraber nehrin debisinin daha yüksek olması daha bir keyifli, heyecanı ve adrenalin daha bir üst seviyeye çıkardı. O yüzden de beklentiler yükseldi.
Sezonun açılışının bayram tatiline denk gelmesiyle yoğunluğu da artırdı. Şehirden uzaklaşıp doğayla buluşmak isteyenler soluğu Melen'de aldı.
Değerli izleyenler, bültenimizin sonuna geldik. Kanal üç ekranlarında tekrar buluşuncaya dek hoşça kalın.